Ardından Ozan Tufan topu arkadaşlarına kazandırdı. Salih güzel bir pas Emenike'nin koşu yoluna. Emenike ceza alanına girdi çaprazda. Emenike vurdu ve top ağlarda. Fenerbahçe golü buluyor maçın hemen başında. Üçüncü dakika Emenike sahnede ama Salih Uçan'ın hakkını teslim etmek lazım. Harika bir top attı Emenike'nin önüne. Salih yeni sezon öncesi gerçekten olumlu sinyaller veriyor. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Salih ve Emenike adeta o da yeni bir transfer. West Ham'dan geri döndü. Kiralıktı. Fenerbahçe'ye döndü Emenike ve Salih'in asistinde golü attı.
Keza Salih de yeni bir transfer gibi adeta. İki yılı dışı.
İki kiralık oyuncu, geri dönen iki oyuncu golü yarattı.
Evet ama özellikle Salih'ten herhalde Fenerbahçe taraftarı çok daha fazla şey bekliyor ve burada nefis bir top yolladı. Herkes belki içeriye doğru pası yollamasını beklerken dışa doğru ara pas yolladı Emenike'nin koşu yoluna ve Emenike de bu pası iyi değerlendirdi. Gerçekten senin de bugün savunmanın merkezinde, ortasında Emenike. Salih yine güzel bir tek top. Offside yok. Oyun devam ediyor. Şener topu aldı. Kafayı kaldırdı. Yerden ortalıyor. Kale önünde bir dokunuş Fernandao'dan ama top dışarıya gitti. Bir kez daha pas trafiğinde önemli isim Salih Uçan nefis bir topla kaçırdı. Şener'i, Şener Özbayraklı'nın yerden akıllıca ortası Fernandao.
Şener, Fernandao arkadaşlarının gelmesini bekledi. İyi pas Fernandao'dan. Sonuç alamıyor Salih. Ibarbo kendini gösterdi. Topu aldı. Kjaer arkasında. Ibarbo. Ibarbo kurtuldu oradan iki oyuncudan. Ibarbo'nun pası kaleci Fabiano.
Zeka sağ tarafa doğru oynadı. Mesto. Zeka çok güzel bir top yolladı yine Mesto'ya doğru. Mesto. Mesto içeriye ve top ağlarda. Berk müdahale etti orada. Bu arada Fabiano da bir sakatlık yaşıyor. Berk topu ağlara yollarken Fabiano'ya bir müdahalesi var. Çok kötü gözüküyor Fabiano'nun durumu.
Evet, kanama var. Evet, hemen değişiklik işaret edildi. Ee, zannediyorum dizi geldi Berk'in. Burnunda mı diye bakıyorum. Ciddi bir kanama var. İşte gol anı, offside yok.
Evet, çok talihsiz bir an oldu. Bu Mesto'nun ortayı yaptığı an. Arka tarafta koşusu vardı. Berg'in golü attıktan sonra tam dizi geliyor.
Evet, dizi.
Çok talihsiz bir çarpışma. Volkan Demirel şu anda tribünde maçı takip ederken görüntüye geliyor. Ve galiba Fabiano oyuna devam edemeyecek. Yani kanamadan öte umarız bir beyin sarsıntısı, ciddi bir daha ciddi bir problem yoktur.
Evet, bu arada tribündeki oyuncular da zannediyorum televizyondan pozisyonun tekrarını gördüler. Ve
Ibarbo. Ibarbo topu önüne güzel aldı. Önünde boş bir alan var. Victor Ibarbo ceza sahasına girdi. Ibarbo içeriye. Karşılayan kale önünde Simon Kjaer.
Hey! Hasan, Hasan! Hey, kim geliyor? Alper!
Köşe vuruşunu kullandı Ibarbo. Ledesma ortayı yaptı. Fenerbahçe savunması kafayı vuruyor. Emenike'ye doğru. Emenike, Luke Steele çıktı. Tehlikeli bir pozisyon Emenike ama Steele. Son anda bir müdahale. Çok net bir fırsattı Fenerbahçe için. Emenike hareketlenmişti. Luke Steele o topa müdahale ediyor. Şimdi Mesto. Oyun hızlandı. Yine Keya'nın müdahale.
şimdi Alper'den Fernandao'ya tekrar Hasan Ali savunma arkasına sarkma çabasında onun koşu yolunu atar mı? Attı. Offside bayrağı kalkmadı. Hasan Ali karşı karşıya. Kale boş. Emenike çekti topu. Vurdu, şimdi golü attı. Sonunda attı. Emenike attı. iki bir önde Fenerbahçe. Taklaları da attı Emenike golden sonra. iki bir. elli dördüncü dakika. Fenerbahçe Panathinaikos karşısında öne geçiyor. Hasan Ali ilk yarıda da zaman zaman savunma arkasına sarkmıştı. Vitor Pereira'nın ona talimatı muhtemelen. Savunma arkasına yaptığı koşular etkili olabiliyor. İşte burada da boşa çıktı Hasan Ali ve golü attırdı Emenike'ye. İşte bakın, Nijeryalı sola çekti. İki oyuncuyu kaleciyle birlikte yatırdı yere ve rahat bir gol atıyor Emenike.
Hem boş alana koşusu hem de pası çok güzel Hasan Ali'nin. Emenike de böylece ikinci golünü de atmış oldu.